Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Mısır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle. To be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar, götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü duyarlarsa öldüğünü alacaklılar haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular. Esbabını depoya. depoya. Ne demedim bu <laughs> depo. <gülüyor> <gülüyor> Tüfeğini depoya koydular. Esbabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matrasında dudaklarının izi. Öyle bir rüzgar ki kendi gitti. İsmi bile kalmadı yadigar, Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, Hayır. ayrılık olmasaydı